Sevgili dostlar, her birimiz hayatımızın çeşitli dönemlerinde zihnimizi susturabilmekle ilgili çeşitli arayışlara gireriz. Tabii bu sadece sizin ya da benim gündemim değil, bu dünyadaki herkesin gündemi. Zihnimi nasıl susturabilirim, nasıl daha verimli olabilirim, nasıl daha güzel odaklanabilirim? Yani herkes bu soruların peşine düşüyor ve herkes kendince bir takım arayış yolculukları yapıyor. Ve bu arayış yolculuklarında bir şeyler de buluyoruz. İşte ne yapmalıyım, zihnimi susturmak için ne yapmalıyım diye soruyoruz ve bir şeyler de buluyoruz. Ve o bulduğumuz bir şeyi de uyguluyoruz kendimizce. Ama belki de güzel sonuçlar alamıyoruz. Sonra başka bir durağa uğruyoruz. Ne yapmalıyım? İşte şunu yapmalısın. Oradan da bir şeyler alıyoruz. Uyguluyoruz. Belki o da bizi tatmin etmiyor. Başka bir durağa gidiyoruz. Böyle çeşitli duraklarda bir şeyler alıyor ve o bir şeyleri uygulayarak zihnimizi susturmaya çalışıyoruz. Ama bu yolculuklar belki de bizi tatmin etmiyor. İstediğimiz sonucu vermiyor. Ve bu yolculukların sonu nereye varıyor biliyor musunuz sevgili dostlar? Sadece sizin ya sadece benim için değil, herkes için geçerli bir son durağı var bu yolculuğun. O da şu. Bir şey, bir şey, bir şey, böyle çeşitli duraklar, yolculuklar. Son durak da şu. Hiçbir şey. Evet, zihni susturmanın tek yolunun hiçbir şey yapmamak olduğunu anlayana kadar bir şeyler yapmaya devam ediyoruz. Bir şeyler yaparak zihnimizi susturacağımızı zannediyoruz. Ama hiçbiri diyorum ya istediğimiz sonucu vermiyor ve son durak da işin aslını, özünü görüyoruz. Hiçbir şey yapmama mertebesine geliyoruz. Ama oraya gelene kadar çok yolculuktan geçmemiz lazım. Şimdi birisi size zihnimi nasıl susturabilirim dediğinde, hiçbir şey yapma dediğinizde bu ikna edici gelmiyor insanlara ilk başta. İnsanlar bunu gerçekten algılayamıyorlar. Anlıyorum algılayamamalarını. Çünkü bir şeyler yaparak zihnini susturacağını zannediyor. Çünkü biz bir şeyler yapmaya çok alıştırılmış insanlarız. Ve de o yüzden hiçbir şey yapma dediğinizde sanki onunla ilgilenmiyormuşsunuz gibi de hissedebilir. Sanki onun sorununu önemsemiyormuşsunuz gibi de hissedebilir. Sanki baştan sağma davranıyormuşsunuz gibi de hissedebilir. Hani öyledir, biz doktora gideriz. Doktor hiçbir şeyin yok derse sanki bizimle ilgilenmiyormuş gibi hissediyoruz ya. <laughs> Yani çok enteresan, yokmuş işte bir şey. Ama illa böyle doktor çok konuşacak ki o zaman daha mı önemli oluyoruz acaba falan. İlaç yazmadığında bir garip hissediyoruz kendimizi. Önemsenmemiş gibi hissediyoruz. Hatta soruyoruz değil mi? Doktor bey ilaç yazmayacak mısınız? Doktor hanım ilaç yazmadınız ama hatırlatıyoruz bir de. İlla ilaç yazılacak, illa ilgilenilecek ve illa ki böyle çok çok uzun uzun böyle konuşmalar yapılacak. Yo, hiçbir şeyin yok diyor işte. Ne güzel. Diyor ki hiçbir şeyin yok. O yüzden şey derlermiş eskiden. İyi doktor tavsiye vermez derlermiş. Bak çok önemli bir cümle bu.
İyi doktorlar tavsiye vermez. Bilir yani bizim psikolojimizi. Böyle şöyle bir bakar bize, sapasağlamız. Bir şeyin yok senin, turp gibisin der gönderir. Bak dese ki şuna dikkat et, buna dikkat et, bilecek yani, kafada kuracağız onu. Doktor buna dikkat et dedi. Acaba bu şöyle bir şey mi? Bilirler insan psikolojisini. Kafada kurmayalım, gidip araştırmayalım. Kendi kendimizi hasta etmeyelim, hastalık hastası olmayalım diye. Bilirler yani iyi doktorlar. Senin bir şeyin yok, sapasağlamsın der gönderir. Ama diyorum ya, iyi doktorlar böyle yapar ama işte bu <laughs> o doktoru bizim gözümüzde kötü yapabilir. Diyebiliriz ki ya benimle ilgilenmedi sanki. Sanki beni hiç tınlamadı gibi algılarız. İşte bu da buna benziyor. Zihnimi nasıl susturabilirim? Hiçbir şey yapma. Aa, beni dikkate almıyor gibi geliyor bize. Ama o kadar doğru bir cevap veriyor ki. O kadar geçerli, tek geçerli hakikati söylüyor hatta. İşte ikna olmak çok zor. Siz de hayatınızın çeşitli dönemlerinde zihninizi susturmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. O yaptığınız bir şeyler sizi tatmin etmiyor olabilir. Başka durağa geçebilirsiniz. Oradan da bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? O bir şey yapma, bir şey yapma, bir şey yapma durakları eninde sonunda er ya da geç hiçbir şey yapmama durağına gelecek. Bu, bu hakikat. Oraya gelene kadar da o yolculuklardan geçeceksiniz ve en son o noktaya geldiğinizde hiçbir şey yapmamanın gücünü gördüğünüzde işte o zaman anlayacaksınız ki zihni susturmanın tek ama tek yolu hiçbir şey yapmamaktır. Diyorum ya, bu hiçbir şey yapmamak o kadar algılaması zor bir şey ki. O yüzden ben de birilerine böyle zihnimi nasıl susturabilirim dediğinde, hiçbir şey yapma dediğimde şöyle bir soruyla karşılaşabiliyorum. Peki hocam hiçbir şey yapmamak için ne yapmalıyım? <laughs> O kadar tatlı bir soru ki, o kadar şeker bal bir soru ki. Çünkü biz hep bir şeyler yapmaya alıştırılmış insanlarız. Yani hiçbir şey yapmamayı da algılayamıyoruz. Yani hiçbir şey yapmamayı bir şeyler yaparak başaracağımızı zannediyoruz. Orada da bir şeyler var. Orada bir şey yapmalıyım. Bak hiçbir şey yapma diyor. O da diyor ki o zaman ne yapmalıyım? Bir şey yapmamalısın. O zaman ne yapmalıyım hocam? İşte hiçbir şey yapmamalısın. O kadar zor bir şey ki bunu algılamak. Hiçbir şey yapmamak. Ne demek? Bunu algılayabiliyor musunuz sevgili dostlar? Ben hayatımın uzun bir dönem bunu algılayamadım. Bu ne saçma cevap dedim be. Hiçbir şey yapmamak ne demek? Nasıl yani? Bunu nasıl yapacağım? Çünkü ben bir şeyler yapmaya alışmış bir insanım. Ben değil, sen, hepimiz. Biz elimizle, bedenimizle, fiziksel sürekli bir şeyler yaparız. Zihnimizle sürekli bir şeyler yaparız. Kurgularız, geleceği kurgularız, geçmişi yazarız.
Hikayelerimizi yazarız. Ne olacak benim bu halim ana başlığı. Hepimizde ana başlıktır. Dizeriz kompozisyonlar. Yaşlılığımda ne olacak? İşte on yıl sonra ne olacak? İşte doğurganlık yaşlarım geçiyor. İşte yumurtalıklarım gidiyor. Benim ileride halim ne olacak? O kadar çok yazarız ki. İşte ben bu yaşta çocuk sahibi olmazsam, işte ileride olursam, işte çok yaşlı olacağım, işte çocuğumun babası dede gibi gözükecek, çocuğumun arkadaşları e, dede gibi gözüken babasıyla dalga geç. Of of of. Biz hiçbir şey yapmamak ne demek bilmiyoruz ki. Sürekli bir şeyler yapıyoruz. Sürekli. Hikayeler yaratıyoruz sürekli. Sevgili dostlar, bizim iki tane benliğimiz vardır. Bir deneyimleyen benlik, bir de anlatan, öykücü benlik. Bizim şu öykücü benliğimiz var ya, vızır vızır çalışır, arı gibi çalışır. Deneyimleyen benlik, mesela yemek yeriz değil mi? Yemek yerken deneyimleyen benliğimiz devrededir. Yemeğin tadına bakarız, tuzuna bakarız. Daha önceki deneyimlerimizin de tabii işin içinde olması var burada. İşte güzel bir yemek deriz, lezzetli deriz. Bak bu deneyimleyen benlik. Bir de bunu anlatan benliğimiz var. Ya ben bir yemek yedim. Anam ya Rabbim. Abartırız. Öykücü benlik çok özneldir. Çok kişiseldir. Herkes kendi hikayesini kendine göre anlatır. Eklemeler yapar, çıkartmalar yapar, bire bin katar. O kadar değiştiririz ki anlatırken. Öykücü benliğimiz sürekli çalışır. Ben nasıl bir insanım? Şu an nasıl göründüm? Şu an acaba güçlü görünüyor muyum? Şu an acaba seksi görünüyor muyum? Şu an acaba aptal gibi mi gözüküyorum? Hep öykücü benlik çalışır. Öykücü benliğimize biz çok daha önem veriyoruz. Dışarıda bıraktığımız hikayeler, izlenimler, nasıl görünüyorum, nasıl biriyim, kafasındaki izlenimim umarım iyidir. Hayat hikayem, mutlu yaşadı, mutlu öldü. Ölüm sonrasını bile düşünüyoruz. Öldükten sonra acaba cenazem ortada mı kalır? Biz hep hikayelerimiz için varız. Ömer, hikayelerimiz bu kadar önemli mi kardeş ya? Ya vallahi daha önemli gibi gözüküyor. Bizden daha önemli gibi. Hep dışarıya izlenim vermeye çalışıyoruz. Instagram hikayelerimiz bizden daha değerli. İşte erkek kadının beline elini atmış, sarılmış. İşte böyle denize bakıyorlar. Çok mutlu bir hikaye. Ya hikaye çok güzeldi. Acaba aslı da öyle mi kardeş? Belki de az önce birbirlerinin kalplerini kırdılar. O an deneyimleyen benlikleri ne acaba? Onu hiç bilmiyoruz. Öykücü benlikle bize verilene bakıyoruz. Mutlu bir yuva portresi veriliyor bize. Aa, çok mutlular diyoruz. Özün, özünü bilmiyoruz. Aslını bilmiyoruz. Kimse kimseyi zaten merak da etmiyor ki. Herkes birbirine hikayesini gösteriyor. Tamam, hikaye güzel. Aslı, asıllarımız daha mı önemsiz? Niye hikayelerimiz bu kadar önemli Ömer? Öyle işte. İnsan böyle, Homo sapiens böyle bir canlı. Hikayelerle var ediyor kendini.
İşte hikayeler anlatılmış hep bize. Hep böyle mutlu olmakla ilgili hikayeler anlatılmış. Ve biz o hikayelere o kadar inanmışız ki o hikayeler gerçekleşmediğinde acayip hayal kırıklığı yaşıyoruz. Hikayelerle düşünüyoruz biz. İşte şu, şu yaşına geldi, evlendi, mutlu ve sonsuza kadar mutlu yaş. Bak hikaye. Ama aslı yok o hikayenin. O hikayede neler olduğu yok. Kalp kırıklıkları gözükmüyor. Çektikleri acılar gözükmüyor. Hikayenin bütününe bakıyoruz. Böyle deyince şey geldi aklıma. <laughs> Ablam gençken biz evdeyken telefonu böyle açardı. O zamanlar cep telefonları falan henüz yok. O telefonlar var işte kablolu. Telefon çalardı. Kimin aradığı falan da gözükmüyordu o zamanlar yani. Ve hepsi böyle belirsizlik, böyle sürprizli şeyler. Ablam böyle telefonu bir açardı. Efendim derdi. Böyle çok kibar konuşurdu. <laughs> Dışarıya bir hikaye veriyor yani. Tam da böyle evlenecek yaşlardaydı. İster istemez biraz <laughs> konuşmasına, oturmasına, kalkmasına falan dikkat ediyordu. Dışarıya iyi bir hikaye <laughs> vermeye çalışıyordu doğal olarak. İşte efendim derdi. Baktık, baktı ki babam, arayan babam. Ha sen misin ha? <laughs> Aslına dönerdi. Şu an yapamıyorum da aslına dönerdi. Annemi çağırırdı. Kız, kocan arıyor. <laughs> Aslına dönüverirdi hemen. Dışarıya hikaye vermeye çalışan Zülüş birden aslına dönerdi yani. Biz de böyleyiz. Dışarıya hep hikayeler veriyoruz. Hep hikayeler veriyoruz. O yüzden hiçbir şey yapmamak algılanabilir bir şey değil. Yani hiçbir şey yapma ama biz hep hikaye vermeye çalışan insanlarız. Hep hikayelerimiz için varız. Elimizle hikayemizi yaratıyoruz, zihnimizle hikaye yaratıyoruz, kafada kuruyoruz, kurguluyoruz. Hiçbir şey yapmamak ne demek? Hani bilgenin biri dere kenarına oturmuş da dereyi seyrediyormuş. Adam biri de görmüş, demiş ki ne yapıyorsun kardeş? O demiş ki hiçbir şey yapmıyorum. Nasıl yani hiçbir şey? Algılayamıyoruz bakın. İlla ki bir şey, tamam da bir şey düşünüyorsundur değil mi? Hani burada oturdun da böyle boş boş oturmuyorsun herhalde. Bir, bir şey yok demiş ya, hiçbir şey düşünmüyorum. Bir şey düşünmek zorunda mıyım? Yok demiş, şu an hiçbir şey yapmıyorum. Biz o kadar alışmışız ki bir şey yapmaya. Hani büyük büyük soruları düşünüyordur diyoruz değil mi? Hayatın anlamını düşünüyor. İşte ölümden sonra bana ne olacak onu düşünüyor. İyi bir hayat yaşadım mı? Öyküm nasıl? Mutlu muyum? Zannediyoruz ki hep büyük büyük soruların peşinde. Ama hiçbir şey yapmamayı anlayamıyor. Hatta hiçbir şey yapmayan bize tembel gelir. Tabii tabii. Hiçbir şey yapmıyormuş. Bu ne biçim bir tip deriz yani. Çok zordur. Ama o kadar önemlidir ki. Bir gün hiçbir şey yapmamayı deneyin sevgili dostlar. Oturun sabah. Bakın ben bunu sabahları biraz yapmaya çalışıyorum da çok yapamıyorum işte. İşte kurtluyuz ya hepimiz. Tabii duramıyoruz. Tabii her birimiz kurtluyuz yani. Orada on dakika otursan <laughs> Oturamıyorsun. Ben sabahları bak on dakika oturuyorum. Hiçbir şey yapmamaya çalışıyorum. Bunun adı da ister meditasyon deyin, ister boş boş oturma deyin. İsterseniz ne zıkkım derseniz deyin yani adına. on dakika oturuyorum sevgili dostlar. Hiçbir şey yapmamak ne demek? Bunu deneyimlemeye çalışıyorum. Sadece nefesime odaklanıyorum. Nefesimi güzel alıyor muyum, güzel veriyor muyum? Hayır, bir çaba sergilememeye çalışıyorum. Sadece nefesime bakıyorum. Düşünce, zihnim kayıyor. Hani mesela düşüncemden, nefesten zihne kayıyor. Algılıyorum. Şu an zihnime gitti diyorum algım. Düşüncelere gitti. Tekrar nefese çağırmaya çalışıyorum. Çabalamadan ne olduğunu anlamaya çalışıyorum bana. Hiçbir şey yapmadan. Sonra nefesime gitmişim. Benim karşı komşumun bu arada bahçesi var. Tavukları, horozları var. Onların sesi geliyor. O sesler çok güzel. Onları dinliyorum. Hiçbir şey dinliyorum derken kasıtlı değil ama iyi tükürdüm herhalde. Kasıtlı <laughs> değil ama duyuyorum yani. Hani duymak için uğraşmıyorum ama duyuyorum. Sonra zihnimin kaydığını görüyorum. Mesela işte sevgilimin <laughs> olmadığı aklıma geliyor. Birden <laughs> onu düşünmeye başlıyorum. Ne olacak benim bu halim? Yaş geçti gitti diyorum falan. <laughs> Hepimiz yapmıyor muyuz? Evde kaldım diye düşünce geliyor, sevgilim yok diye hepimize gelmiyor bunlar. Evli olanla da bekar olanla da bir sürü düşünce geliyor işte. on dakika hiçbir şey yapmamayı o kadar zor başarıyorum ki. O kadar zor ki. Kurtluyuz. Diyorum duramıyorsun ki. Kalkayım çay koyayım. İşte şu kitabı okuyayım. Hiçbir şey yapmamak o kadar güçlü bir şey ki. Bak on beş dakika yapabiliyorum ben ha. Vallahi yalan değilse şimdi <laughs> saatlerce yapıyorum diyemem. on beş dakika iyi. Bir, bir <laughs> kurtları bir durdurabiliyorum. Ama o kadar güzel bir şey ki on beş dakika bile hiçbir şey yapmamak. Bunu yarım saat yapın, bir saat, bir saat mesela çok güzel bir zaman. Bir saat hiçbir şey yapmadan oturabilirsen sana bak garanti ediyorum diğer yirmi üç saatte yaptığın şeylerde daha sabırlı olacaksın. Daha odaklı olacaksın. Çünkü bir saat hiçbir şeyden, hiçbir şey yapmadan oturmak çok zor. Sabrı öğreniyorsun orada, sabrı. O yüzden herkes meditasyon yapamaz. Hiçbir şey yapmamayı başaramaz herkes. Çünkü herkes bir şeyler yapmak ister. Herkes akıllı olduğunu zanneder. Bir şeyler yapmanın hiçbir şey yapmamaktan daha önemli olduğunu zannederiz. Ama o hiçbir şey, bir saat hiçbir şey yapmamanın gücü hiçbir şeyde yoktur. Bir saat hiçbir şey yapmamanın gücüyle yirmi üç saat bir şeyler yapabilirsin. O kadar güçlü bir şey ki. Oturacak, fiziksel, zihinsel hiçbir şey yapmadan. Zihinsel o yapılabilir. Zihinden düşünceler gelip geçiyor. Meditasyon zaten zihnini susturmak falan değil. Konuşacak o. Oo, dedikoducu o. Vik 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 konuşacak.
Ama sen böyle bir saat oturacaksın. Nefesine bakacaksın. Sesleri duy. Oturacaksın. Hiçbir şey yapmadan oturacaksın. Bu o kadar önemli bir deneyim ki. Eğer bunu yaparsanız sevgili dostlar, burada meditasyon herhangi bir akımın tekelinde bir şey değildir. Meditasyon insanlık tarihinin kültür birikimidir. Her inanışın, her öğretinin kendine göre meditasyon teknikleri vardır. Meditasyon üst isimdir ama yüzlerce meditasyon teknikleri vardır. Adına ne derseniz deyin. Bir saat ama şöyle oturup hiçbir şey yapmamayı bir deneyin sevgili dostlar. Eğer bunu denerseniz, bunu deneyimlerseniz aslında gerçekten kaçmış olmayacaksınız. Bazen insanlar şey söylerler. Hani meditasyon yapınca böyle gerçeklerden kaçıyormuş gibi. Hani hiçbir şey yapmayıp böyle oturunca gerçeklerle yüzleşmiyormuş gibi söylerler. Peki gerçek olan ne? Gerçek olan bizim günlük sorunlarımız mı? Ben para peşinde koşan biriyim diyelim. Bu benim gerçeğim evet görünürde de. Tek gerçek bu mu? Gerçek olan ne? Kim karar veriyor buna? Sen paranın peşinde koşuyorsun, ben başarının peşinde koşuyorum. Ben paranın peşinde koşuyorum, sen bilmem neyin, karı kızın peşinde koşuyorsun falan. Herkes bir şeylerin peşinde koşuyor. Herkesin kendine göre bir gerçekliği var. Herkesin hikayesi kendine göre. Hani diyor ya kutsal kitaplarda, Kur'an'da da geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Senin dinin sana, benim dinim bana. O kadar güzel bir sözdür ki. Bir ayet yanlış hatırlamıyorsam. Senin dinin sana, benim dinim bana. Senin hikayen sana, benim hikayem bana. Herkesin bir hikayesi var. Herkesin hayatla bir bağ kurma şekli var. Peki hangisi doğru, hangisi gerçek? Buna kim karar verebiliyor? Herkesin gerçekliği kendine göre. Şimdi ben bir saat hiçbir şey yapmadığımda gerçeklerden kaçmıyorum. Tam aksine gerçek olanla temas kuruyorum. Nefesimle, bedenimle. Diğerlerinin hepsi kurgu. Başarı bir kurgu, para bir kurgu. Günlük hayatta yaptığım her şey hikayeler bir kurgu. Ben size hikaye ver. Bunlar hep kurgu. Bunlar gerçek mi değil mi bilmiyorum. Ha benim gerçekliğim gibi yaşanıyor da gerçek mi değil mi bilmiyorum. Herkesin gerçeği değişiyor. Ama ben bir saat tüm gerçeklik zannedilen şeylerden sıyrılıp tek gerçek olan şeyle, nefesimle ve bedenimle bağlantı kuruyorum. Belki de gerçek olan o bir saat hiçbir şey yapmıyor olmamdır. Gerçekten gerçekle temas kurduğum nadir anlardır belki de o on beş yirmi dakika. Ve o gerçekliği gerçek haliyle yaşamanın gücüyle, hiçbir şey yapmamanın gücüyle yirmi üç saatte daha motivasyonlu ve daha verimli olabilirsin. Ki orada hiçbir şey yapmamayı böyle böyle on beş dakika yirmi dakika başarırsan gün içinde hiçbir şey yapmamayı daha kolay başarırsın. Çünkü gün içinde zihnine düşünceler gelecek, duygular gelecek gidecek, birisi sana yan gözle bakacak, biri seni eleştirecek, geleceği düşüneceksin, kirayı düşüneceksin. Tüm bunlara karşılık hiçbir şey yapmamayı başarman lazım. Akışı sürdürmen lazım. Düşünce akar, duygu akar.
Birisi bana baktı, işte acaba beni beğenmedi mi diye bir düşünce geçti zihnimden. Geçip gidebilir. Hiçbir şey yapmıyorum. Ben normal hayatıma devam ediyorum. Bak o da geçti gitti. Gün içinde hiçbir şey yapmamayı başarmanın tek yolu, hiçbir şey yapmamak dediğim, düşüncelerle, duygularla, arzularla, böyle kaygılarla, korkularla uğraşmadan, onlara enerji vermeden günlük hayatı sürdürmeyi bahsediyorum. Bunu yapabilmek için işte o hiçbir şey yapmamanın on on beş dakikada ona özel deneyimini yaşamak lazım. Günde bir on beş dakika, yarım saat yapabiliyorsanız bir saat, mükemmelsiniz bir saat yapabiliyorsanız hiçbir şey yapmadan oturun sevgili dostlar. Balkonunuzda oturun, bir odada oturun ve nefesinize bakın, düşüncelere bakın. Böyle sessizce hiçbir şey yapmadan oturun. Ve o sabır, o güç sizin gün içerisinde duygularla, düşüncelerle, arzularla, kaygılarla hiçbir şekilde uğraşmadan günlük akışı sürdürmenize de güç versin. Hiçbir şey yapmamanın gücünü gün içinde yaşamanın kıymeti. Çok önemli konular. Bilmiyorum, aramızda eminim vardır bunu yapanlar. Belki iki saat bile bu tarz meditatif e, oturuşlar, meditatif egzersizler yapanlar vardır. Bunları da kutluyorum. Bence önemli bir şey. Evet sevgili dostlar, bu videoda biraz hiçbir şey yapmamanın gücünü konuşalım dedim. Bu arada YouTube'a meditasyon yazdığınızda şeylerle ilgili çok video çıkıyor. İşte ruh eşini çağırma meditasyonu, parayı çekme meditasyonu, sağlıklı yaşam meditasyonu. Bunlara da meditasyon deniyor olabilir. İsimlerin bir önemi yok ama esas meditasyon size bir şey vermeye çalışmaz. Yani esas meditasyon sizi içinizden, sizi hikayelerinizden kurtarmaya çalışır. Size bir şey vermez, sizdekileri almaya çalışır. Almak dediğim sizi zihninizden kurtarmaya çalışır. Ya sizi böyle en saf halinize getirmeye çalışır. Onların ismine de meditasyon denebilir ama esas meditasyon diyorum ya bir şey vermek değildir. Sizi var olan hikayelerinizden kurtarmaktır. Hikayelerinizden arınık şekilde kendinizi görebilmenizi sağlamaktır. Bu çok kıymetli bir şeydir. Onu yapabilirseniz işte birisi sizi eleştirdiğinde hiçbir şey yapmadan günlük hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Çünkü onun size bakışıyla ilgili bir hikaye tanımınız yoksa bu sizi çok rahatsız etmiyor. Hayat akıp gidiyor. Ama oraya çok tutunursanız bana nasıl böyle bir şey der, İşte hikayeme zarar verdi, benim saygınlığıma zarar verdi. O sizin çok kafayı taktığınız bir şey olur. O yüzden benim yorumlara, videolarımın altına istediğiniz eleştiri yapabilirsiniz sevgili dostlar. Serbestsiniz, canımın içleri. İstediğinizi yazın. Hakaret bile edebilirsiniz. <laughs> Hani bazen böyle hakaret etmediğiniz sürece yazabilirsiniz diyorlar ya. Bana hakaret de edebilirsiniz. Canınız sağ olsun. Vallahi hiç sorun. Şerefsiz falan <laughs> yazabilirsiniz yani, hiç sorun değil. Hani ben böyle kendimi artık hikayelerle tanımlamadığım için, hikayelerimden çok bıktığım için Yine var hikayelerim elbette ama büyük oranda arınmaya devam ettiğim için çok etkilemiyor beni yani. Yazdığınız şerefsiz diye bir şey yazmanız benim hikayeme dokunmuyor. Çünkü benim orayla ilgili bir hikayem yok. Ama sizin hikayenizle ilgili ipucu verir o bana da çok önemli değil. Yazın yani. <laughs> O yorumlar kısmını katarsis olarak kullanabilirsiniz. Birine mi kızdınız? Birine mi öfkelendiniz? Gelin bana yazın. Hiç önemli değil. Canınız sağ olsun. Rahatlayacaksanız, huzura erecekseniz istediğinizi yazabilirsiniz. Evet sevgili dostlar. Hiçbir şey yapmamanın gücü. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Ben böyle meditatif tekniklerden çok küçük küçük bahsetmişim size ama çok detaylı bahsetmemişim. Belki ilerleyen zamanlarda bir takım meditatif teknikleri de konuşuyor olabiliriz. Kim bilir, belki de konuşmayız. Çok da önemli <laughs> değil. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Hiçbir şey yapmamanın gücünü tatmanızı temenni ederim. Günde bir saat yapabiliyorsanız, çok gibi geliyor da yarım saat, hadi patron çıldırdı, on beş dakika, on dakika böyle balkonunuza oturun, bir odaya oturun. Hiçbir şey yapmamanın gücünü yaşayın. Gerçeği göreceksiniz. Ve oradan aldığınız güçle, hiçbir şey yapmamanın gücüyle yirmi üç saatte bir şeyleri yaparken daha motivasyonlu, daha odaklı olacaksınız. Hoşça kalın.